Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli Müslümanlar, bu akşam sizlere şöyle önemli hassas bir meseleye dikkat çekmek istiyorum. Malum çoğumuzun bildiği gündemde e, dinimizin saldırıya uğradığı bir mesele. Gerçi birçok alanda, birçok e, yerden dinimize saldırıyor hainler. Sanki öksüz bir çocuk gibi herkes dinimizi mıncıklıyor. Dinimi mıncıklama kardeşim. Benim dinimi elleme. Sen biliyorsun veya bilmiyorsun, kafana göre konuşma. Ya bakıyorsun adam şimdi Ramazan ayı hemen inşallah birkaç gün sonra Ramazan ayı geliyor. Elhamdülillah bizler seviniyoruz Ramazan ayı geliyor diye. Orucumuzu tutacağız inşallah Rabbimin izniyle. Ama bakıyorsun adam oruç tutuyor mu tutmuyor mu orasını bilemem. Lakin biliyor veya bilmiyor. Kafasına göre konuşuyor. Yok işte orucu bilmem ileriki vakitte tutalım. Yok işte hastalığa karşı işte metabolizmamız, metabolizmamız kuvvetlensinmiş, işte gücümüz düşmesinmiş, şöyleymiş böyleymiş. Yani bu cehaletten başka hiçbir şeyin göstergesi değil. Bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor kardeşim. Yani git sen kendi alanın neyse onunla ilgili konuş. Bakıyorsun adam kurban ayı geliyor değil mi? Yani kurban bayramı geliyor. Ne yapıyor? Kurban kesecek. Hemen çıkıyor oradan bir kendi bilmediğim bir tanesi. İşte diyor ki kurban keseceğine git diyor, işte adama diyor sadaka ver, işte para ver. Belki diyor kurbana yani ete ihtiyacı yok. Paraya ihtiyacı var. Başka bir şeyini alır diyor. Kardeşim bizim dinimizin her türlü müessesesi yerli yerinde. Namazı da var, orucu da var, zekatı da var, haccı da var, sadakası da var, nafile namazı, her şeyi var. Bakıyorsun mübarek geceler geliyor değil mi? Kadir gecesi geliyor, Berat gecesi geliyor, Miraç gecesi, daha nice değerli geceler geliyor. Diyorsun şöyle bir namaz var, şunu kıl, şu kadar sevap, şöyle kaynakları var diyorsun. Çıkıyor oradan bir tanesi işte bilmem kandil yok, bilmem mübarek gece yok, işte bilmem bidat, bilmem bu namaz yok, şu namaz yok. Ya kardeşim kılmıyorsan kılana karışma. Allah rızası için yapılan bir namaz. Allah rızası için kılınan bir kılınan bir namaz ibadet. Sevabı mutlaka var. İki rekat Allah rızası için herhangi bir vakitte kılsan sevabı var ki böyle değerli gecelerde yapıyorsun. Sevabı daha kat katken sen gidiyorsun kendin yapmayacaksın Allahu alem. Bir de yapanların önüne geçmeye çalışıyorsun. Bugün işte ne yapıyor? Dediğim gibi oruca saldırıyor. Yarın kurban geliyor, kurbana saldırıyor. Yarın bir başka bir şey oluyor, başka bir şeye saldırıyor. Yani inanın öyle bir hale geldik ki dinimizi mıncık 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 mıncıklıyorlar. Yani sahipsiz bırakmışlar sanki. Müslümanlar bu dine biz sahip çıkacağız. Allah Celle Celaluhu buyurmuyor mu kıyamete kadar bu din sağ sağlam duracaktır, muhafaza altında olacaktır diye. Lakin işte bu bizim için sıkıntı. Yani bizim kendimizdeki dini inancımız, anlayışımız zayıflıyor. Yaşantımızdaki din gidiyor. Dinin kendisi orada durur, Kur'an, sünnet durur. Ama adam hiçbir şeyden bir bilgi sahibi değil. Çıkmış bu hadis zayıf, bu hadis şöyle, bu hadis böyle. Sen usulü hadis mi okuduğunda bu hadis zayıf şu diyor diyebiliyorsun.
Kafadan uydurma mesele, bilmiyorsun, bir şey okumamışsın. Diyorsun ki adama ya falanca kitapları oku bak şöyle yapman lazım. Ya işte ben bunları ne zaman okuyayım, nasıl okuyayım, şöyle böyle. Hem okumuyorsun, İkra, Allah'ın ilk emri oku. Hem okumuyorsun hem de bilmem işte geliyorsun kafana göre konuşuyorsun. Bizim Cübbeli Ahmet Hoca'nın Allah razı olsun güzel bir şeyi var. Şadırvan, şadırvan müftüsü diyor böylelerine. Yani ne demek? Adam işte çıkmış gitmiş caminin şadırvanında oturuyor. Oradan buradan oradan buradan işte dini meselelerden sanki bir şeyin bilgisi gibi, bilgilisiymiş gibi konuşuyor. Ya kardeşim konu, bilgi sahibi olmadığın mesele hakkında konuşma. Yani bakın e, ayet-i kerimede geçiyor. Nahl suresi kırk üçüncü ayet-i kerime. Estaizu billah. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Ne demek? Fes'elû, sorun. Kime? Ehle zikri. Zikir ehline, yani bu işi bilene, alimlere sorun. İn kuntum la ta'lemun. Eğer siz bilmiyor iseniz. Bir gün Hoca Efendi'nin bir tanesi sohbet esnasında diyor ki işte bu Kur'an her şeye diyor cevap veriyor. Ne sorarsanız cevap bunda diyor. Sohbet bittikten sonra çıkıyor oradan bir tanesi diyor ki hocam ekmek nasıl yapılır? Bu şey cevap verebilir mi Kur'an? Tutuyor, gel bakalım diyor elinden soran kişiyi. Gidiyorlar beraber bir fırına. Orada soruyor hamurkara, hamur yapana. Diyor ki işte bu ekmek nasıl yapılır arkadaş anlatır mısın? O da çok güzel anlatıyor çünkü adamın mesleği o. Fırıncı adam. Her şeyini güzelce anlatıyor. Tuzun ayarına kadar, suyun ayarına kadar, unun ayarına kadar anlatıyor. Tabi dışarı çıkınca adam diyor ki hocam ben sen dedin ki sohbette bu Kur'an'ı ne sorarsan her şeyi söylüyor. E ben de hani dedin ya işte hani ekmek nasıl yapılır diye bu Kur'an söylesin diye bekledim diyor. İşte Hoca Efendi ne yapıyor? Bu ayeti kerimeyi okuyor. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Eğer bilmiyorsanız bir bilene, yani zikir ehline, ilim ehline, ulemaya sorun diyor işte. Ne yaptı şimdi? Peki o ekmeğin yapmasının ilim ehli kim? Fırıncı. Değil mi? Yani herkes kendi mesleğine, taksici taksiciliğini, bakkalcı bakkalcılığını, telefoncu telefonculuğunu, güvenlikçi güvenlikçini, ne meslekte, yani devlet memuru devlet memurunun artık masa başında neyse görevi, herkes görevini, ama bakıyorsun dinin memuru olmuş arkadaş. Tamam, bütün Müslümanlar amenna dinini öğrenecek, dinini insanlara tebliğ edecek bildiği kadarıyla, lakin yani bilmiyorsun, hiç okumamışsın ki bir hocanın karşısına geçip yani ne Kur'an'ı bile yüzüne okumayı bilmiyorsun, ne bileyim itikat dersi almamışsın, fıkıh dersi almamışsın, bilmediğin mesele üzerinden konuşuyorsun. Bildiğin mesele üzerinden konuşman lazım. Bakın Allahü Teala bu peki neden oluyor? İşte cahil cesur olur diye bir söz var biliyorsunuz. Yani e, ayet-i kerimede de şöyle geçiyor Estaizu billah. Fatır suresi yirmi sekizinci ayette Estaizu billah. İnnemâ muhakkak ki yahşallâhe, Allah'tan korkar. Kim peki? Min ibadi. Allah'ın kulları. Öyle kulları ki el ulema, ulema olan kulları. Allahu Teala'dan demek ki en çok korkan kim? Ulema olan, alim olan, bilen kulları korkarlar. Adam bilmiyor, dinle ilgili bilgisi yok. Takır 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 konuşuyor kafasına göre. Cehaletin göstergesi. Başka hiçbir şey değil bu.
Yani başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz diyor ki Zümer suresi dokuzuncu ayet-i kerime estaizu billah Kul hel yestevi, kul de ki hel yestevi, eşit olur mu, müsavi olur mu? Kim peki? Ellezine ya'lemune. Bilenlerle vellezine la ya'lemun. Bilmeyenler. Bilenle bilmeyen bir olmaz kardeşim. Matematiği bilen matematikten konuşur. Pi sayısı nedir onu bilir. Kontenjan neyse bilir, onu söyler. Ama sen bilmiyorsun, daha dört işlemi bilmiyorsun. Gitmişsin pi sayısı üzerinden kafana göre yorum yapıyorsun. Her şeyi herkesin ehline bırakmak lazım. Her mesleğin ehline bırakmak lazım. Matematik matematikçinindir. Edebiyat, e, Türkçe öğretmeninin, edebiyat öğretmeninindir. Herkesin mesleği var. Bırakın bu işi de artık ne yapsın? Yani işte muhaddisler, hadis alimi, müfessirler, Kur'an'ı tefsir edenler, fukaha, fakihler, yani fıkıh alimleri, bunlar bırakın bu işleri yapsınlar. Yani söylesen belki Sübhaneke'yi doğru okuyamayacak durumdasın ama çıkmışsın din adına konuşuyorsun. Yapmayın. Kendinize zarar veriyorsunuz. Kendinize. En başta tabii ki başkalarına da ne yapıyorsunuz? Sebep oluyorsunuz kötülüğüne. Arkadaşlar kendimize gelelim. Bu dini öğrenmek zorundayız. Ya yıllarını veriyorsun üniversitelere kadar, bilmem iki yıllık mezun olmuşsun, dört yıllık mezun olmuşsun, yetmemiş ikinci üniversite okumuşsun, gidiyorsun, oku okuma demiyorum. Ama insanın bir kanadında dünyevi ilimler, Türkçe, matematik, kimya, fizik, biyoloji gibi ilimler lazımsa bir kanadında en önemli kanadı ki bu, kuş gibi düşün. Ne lazım? Dini ilimler. Bu olmadan hayatta olmaz. Hadi Türkçe, matematik, fizik, kimya olmasa bir şekilde bu hayatı geçirirsin. Olmasın demiyorum, olsun, onlara değerli. Ama dini ilimlerin yanında tabii ki dini ilimler daha üstün değerde. Kesinlikle ne yapılamaz? Tartışılamaz onların değeri. O yüzden kendimize gelelim. Mutlaka bir hocanın dizinin dibine, rahlesinin dibine oturalım. Güzelce dinimizi ne yapalım? Öğrenelim. Allah aşkına sizlere yalvarıyorum. Kendi iyiliğiniz için yalvarıyorum. Yani acizane bu fakir bildiğiyle dört dörtlük bir ilmimiz var yok. Öyle bir iddiamız zaten yok. Yani lakin kendimizi kurtarma yolunda bir şeyler almışız acizane. Yani bu derdimiz neden? Üzülüyorum, insanların durumuna üzülüyorum. Bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. Lütfen dinimi mıncıklama ve kendine zarar verme. Git ehli sünnet vel cemaat, Kur'an'a sünnete uyan bir hocaya tabi ol. Hangi cemaatten, hangi kurumdan olursa olsun bir hocaya tabi ol. Tek şart değil, Kur'an'a sünnete uysun. Kur'an'a sünnete uygun konuşsun, Kur'an'a sünnete uygun yaşamaya gayret etsin. Zaten zahiri ilimler öğrenilirken mutlaka kitapla beraber, hocayla beraber. Tek ben kitaptan bunu öğreneceğim, kusura bakma, eksiğin mutlaka olur, tam öğrenemezsin. Ayrıca işte hocayla beraber tek yani öğreneceğim dersen orada da şimdi devrimiz o kadar acayip oldu ki hoca neye göre konuşuyorsun? Sen kaynağın ne, şeyin ne, o yüzden değil mi? Kitap en güzel nedir? Güzelce işte ayetten, hadisten <clears throat> bunları öğrenmek lazım. Tabii ki bir Müslümanın acilen bilmesi gereken Kur'an-ı Kerim, i'tikat, Fıkıh meseleleri. Bu üç ilmi bilmeyen bir Müslüman diğer meselelere geçmez, geçmemeli. Önce bunları bilmen lazım. Namaz nasıl kılınır, oruç neye göre tutulur, nedir, ne değildir, imsak vakti nedir? Bakıyorsun adam bilmem işte yiyor yani sabah ezanı mesela normal Ramazan'da tamam imsak ezan vakitte okunuyor ama şimdi nafile mesela oruca niyetlenenler oldu Şaban ayında. Adam ne yapıyor? Sabah ezanına kadar yiyor. Halbuki imsakta yarım saat sonra okunuyor ezan mesela. Yani ne kadar bakın yani cahil durumdayız. Kendimize gelelim. Ee, Bir kardeşiniz olarak bunları tavsiye ediyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Dualarda buluşalım inşallah. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.